Bitir. İnsanlar video bekliyor Harun.
Bak. Şuraları göstermek ister misin?
Kaç milyon kat var? Çok.
Çok.
Çok. Video bitti ama bu akşama yetişmeyecek gibi. Şu anki plana göre saat 10'da falan anca yayınlarım. O kadar geç saatte yayınlamak istemiyorum. Çünkü 9 gün uğraştığım bir video az izlenirse üzülürüm. Yarına kaldı. Harun hadi videoyu bitir. İnsanlar video bekliyor Harun.
Bak. Şuraları göstermek ister misin?
Kaç milyon kat var? Çok.
Çok.
Çok. Video bitti ama bu akşama yetişmeyecek gibi. Şu anki plana göre saat 10'da falan anca yayınlarım. O kadar geç saatte yayınlamak istemiyorum. Çünkü 9 gün uğraştığım bir video az izlenirse üzülürüm. Yarına kaldı. Bu arada hasta mısın diye soranlar oluyor. Geçenlerde hastaydım, iyileştim. Şu an bir şeyim yok. Sabahki videoda öyle gözlerim şiş falan gözükmesinin sebebi daha yeni uyanmıştım. Uyanalı birkaç dakika olmuştu yani. Siz uyanınca prenses gibi gözükmüyorsunuzdur.